Survivor 2025'in 4 Mart 2025 tanıtımına bakarak 5 Mart'ta yaşanacakları tahmin etmek mümkün. Yarışmanın temposu her geçen gün daha da artarken, takımlar arasındaki rekabetin iyice kızışacağı ve hem fiziksel hem de psikolojik olarak yarışmacıları zorlayacak anların yaşanacağı kesin. Özellikle ödül oyunlarında büyük bir çekişme bekleniyor. All Star ve Gönüllüler takımları ödül için var gücüyle mücadele ederken, parkurların daha da zorlu hale gelmesiyle sakatlık riski ve dayanıklılığın önemi bir kez daha ön plana çıkacak. Ödül oyununun getirdiği motivasyon takımlar içinde dengeleri değiştirebilir. Kazanan ekip moral olarak yükselişe geçerken, kaybeden tarafta hayal kırıklığı ve gerginlikler yaşanabilir. Bunun yanı sıra ada yaşamında açlık ve stresle baş etmeye çalışan yarışmacılar arasında tartışmaların çıkması muhtemel görünüyor. Stratejik hamleler ve potaya kimin gireceği konusunda yapılan hesaplamalar, özellikle bireysel performansları güçlü olan yarışmacıları daha da ön plana çıkaracak. Aynı zamanda takım içi gruplaşmaların daha belirgin hale gelmesi ve gizli ittifakların ortaya çıkması izleyicilere büyük bir heyecan yaşatacak. Konsey akşamı ise büyük sürprizlere sahne olabilir. Yarışmacıların yaptığı stratejik hamleler doğrultusunda eleme adayı olan isimler arasındaki rekabet kızışacak. Survivor tarihinde birçok kez gördüğümüz gibi beklenmedik bir veda ya da eleme adayı olan isimler arasında yaşanacak sürpriz gelişmeler gecenin en çok konuşulan olaylarından biri olabilir. 5 Mart bölümü hem rekabetin hem de psikolojik savaşın doruk noktasına ulaştığı bir gün olabilir. İzleyicileri şaşırtacak hamleler, unutulmaz anlar ve Survivor efsanesine yakışır mücadelelerle dolu bir bölüm izlememiz muhtemel.